Merhaba canım arkadaşlarım. Bugün annem bize bir yemek yapacak.
Merhaba sayın arkadaşlar.
Ne yapacaksın bugün bize Zeynep Şef?
Canım arkadaşlarım.
Böyle koydum telefonu, tableti.
Şimdi bugün şöyle bir şey yapacağız. Oğlumla baş başayız. Babamız Antalya'da, seminerde. Ee, bizim de canımız sıkıldı. Film izleyeceğiz. Ee, ve film izlemeden önce de karnımız acıktığı için atıştırmalık hazırlayacağız.
Bak video burada.
Oğluma ve kendime tost yapacağım. Şöyle çok güzel bazlamalar var.
Şimdi Zeynep Şef kendiminkin, kendiminkinde ne olacak anlat bakalım seyircilere.
Küçük bazlamalar. Efe'ninkinde, benimkinde de aynılar olacak. Kaşar olacak. Kaşar peynir. Ben domatesi çok severim. Maalesef oğlum doğduğundan bu yana, bebekliğinden bu yana asla domates yemiyor. Ama ben tadına bayılıyorum.
Arkadaşlar okulda okulda bir okulda bir Murat var.
O yüzden şöyle domatesler yıkadım. Şöyle de peynir zeytin hazırladım.
Okulda bir Murat var canım arkadaşlarım.
Hmm.
Bak. Bıraksan bütün domatesleri yer. Bütün.
Demek ki seviyor, ne güzel.
Salsan bütün domatesleri yer canım.
Tamam, domates çok faydalı, ne güzel. Keşke sen de yesen.
Ama ben birazcık sevmiyorum domatesleri.
Yemediği tek şey hatta domates yiyebiliriz değil mi anneciğim?
Hı hı. Bakın çil çil domatesler. Biz domates zenginiyiz arkadaşlar.
Ama ben, ama ben severim domates. Domates çok faydalı bir
Arkadaşlar burada da zeytin ve peynirlerimiz var.
sebze. Aslında domates e, meyve olarak da
Niyeyse. Arkadaşlar domates meyve değildir.
geçiyor.
Dıdıt.
Bu tartışılan bir durum aslında.
Bana yarımcık mı salam verdin?
Sebze mi? Evet, yarımcık.
Ha.
Aynen.
Ama çok da yarım olma. Az da olmasın çok da olmasın. Olur mu? Az da olmasın çok da olmasın. Olur mu anne?
Bir dakika bebeğim. Şöyle ikiye bölüp iki ayrı parçada yapayım bence.
Ver ekmekleri hemen sen... Ya da sen göster seyircilere, yemeği sen yapıyorsun. Ben gösteremem tabii ki.
Şöyle ekmeği ikiye böldüm. Yarısı oğlumun, yarısı benim.
Birazcık daha yakından göster.
Şimdi ben onun içine Efe için istediği şeyleri koyacağım. Bunlar minik bazlama ekmekleri arkadaşlar.
Hadi göster.
Şöyle ikiye böldüm. Şimdi kaşar peynirlerimizi
Çok güzel bir video çekiyorsun canım.
canım oğlum.
Bunu da ekleyebilir miyim?
Şu an hepsini söylüyorsun. Kaşar.
Şu an ne yapıyorsunuz Zeynep Şef?
Şu an tostumuz için kaşar peynirimizi kesiyorum.
Şöyle koyalım bari. Evet, şöyle koyalım.
Güzelce bolca.
Sen de istediğin zaman gösterebilirsin Zeynep'ciğim.
Tamam, şöyle kaşarlarımızı kestik.
Göster.
Bol malzemesi yapacağız, değil mi?
Evet. Canım anneciğim, ben de sandalyemi getireyim buraya.
Öyle daha güzel.
Arkadaşlar bu arada yazık, yazıktır, günahtır. Bir şey göstereceğim.
Hı.
Ben şuradan alayım ekranımızı. Yazıktır, günahtır, böyle çorbam kaldı burada da. Ben de şu pis tozlu şırıngayla ayran içtim. <laughs>
Sonra ne oldu? Annem de kızdı değil mi?
Evet, sonra annemiz de kızdı tabii ki de. Malum.
Efüş'üm, şimdi bunu kapatalım. Efe'ninkine özellikle yağ sürmeyeceğim. Çünkü birazcık rahatsızız.
Çünkü birazcık isterim ve popo, ka, kakamdan kan çıkıyor birazcık.
Bu kısmı söylememeliydim anneciğim.
Yani
Ama neyse.
birazcık ayıp oldu, onun için de özür dileriz ama. Değil mi anne?
Evet, tamam. Şimdi
Şimdi birazdan tadımlama kısmına geçeceğiz. Bakın. Bakın. Hazır oldu, bekliyor. Sen göster istersen, al canım.
Efitoş'un Efitoş'un tostu burada, bunun içinde.
Anneciğim.
Çıkınca ben size gösteririm.
Arkadaşlar kilisi bak böyle açılıyor.
Dikkat et, elin yanmasın tatlım. Bir saniye.
Böyle kapanıyor.
Evet, aynen. Sen tutar mısın şimdi?
Özellikle arkadaşlar ben söylemeseydim annem benimkine koymayacaktı salam.
Çok az koydum. Minik.
Evet.
Çok canım istediği için çok çok minik bir şey koydum.
Evet.
Normalde zaten yemesini istemiyoruz.
Arkadaşlar annem resmini çöpe atmış.
Aa, ben onu karalama diye düşündüm anneciğim.
Hayır. Hayır hayır anne, karalama karalama.
Yarın. Çünkü ben öyle gördüm onu.
Karalama.
Tamam peki. Yarın daha güzelini yaparsın, olur mu?
Savaşlı bir şey çizmeyeceğim. Şimdi tuvalet falan çizmeyeceğim.
Evet.
Arkadaşlar bu arada Instagram'da Skibidi Tuvalet çok viral oldu. Sakın izlemeyin.
Çünkü çok zararlı öyle şeyler izlemeyin.
Evet. Çok zararlı. Sakın izlemeyin.
Değil mi anneciğim?
Arkadaşlar okulda falan sakın kullanmayın. Başkaları çocuklarının annesi yani zararlı zararlı olduğu için üzülebilir, istemeyebilir. Ve sonra suçlusu siz çıkarsınız. Yani aslında siz anlatmadınız ama siz söylediğiniz için siz çıkarsınız.
Evet.
Tabii ben bu zorlu durumlardan çok fazla geçtim.
İşte o yüzden söylememek lazım.
<laughs>
Öyle kelimeler kullanmamak lazım.
Arkadaşlar bu arada ziyafet tabağı geliyor. Zeynep şefimizden.
Ay güzel oğlum benim.
Zeynep şef benim annem.
Of canım benim. Bir tane de salatalık soyalım Efe Bey'e.
Göster.
Şöyle bir tane kabuğunu soyup tuzlayacağız.
Arkadaşlar sapını bu arada çöpe attı annem.
Tostunun yanında yiyecek. Evet, şimdi kabuğunu soyacağım. Güzelce oğluma.
Kabuğunu soyma.
Kabuğunu soyuyorum çünkü biraz rahatsız olduğum için ne kadar yıkasak da çok steril olmuyor.
He.
Mecburen bir süre soymak zorundayız Efeciğim. Senin sağlığın için. Tabii ki kabuğu çok vitaminli, faydalı. Normalde iyice yıkıyorduk, soymuyorduk ama şimdi bağırsaklarından yana sıkıntıların olduğu için
Arkadaşlar şu vitaminlerden de kurtulamadım.
o vitaminleri daha kendini daha iyi hissetmen için kullanıyoruz.
Easy Fish Oil ve Vedakson. Vedakson mu? Vedakson mu? Ne yazıyor öyle bir şeyden?
O vitaminleri kendini daha iyi hissetmen için kullanıyoruz.
Gelme arkadaşlarım, bir de yoğurda koyulan böyle bir ilaç. Maflor, maflor diye yoğurda koyulan bir ilaç. Yani bu maflor ilacını yoğurda koyuyorsunuz. Birazcık karıştırıp muzla birlikte eziliyorsunuz. Bence çok çok saçma. Niye böyle bir ilaç yapmışlar bilmiyorum.
Çünkü her şeyin sağlıklısı aslında gıdalardan yemek, sebzelerden, meyvelerden almak ama her şeyi yemediğin için mecburen takviye kullanıyoruz.
Arkadaşlar bu arada meyve tabağımız ya da ziyafet tabağımız hazırlanıyor. Baksanıza.
Evet, çok az kaldı. Tostlarımız kaldı.
Bir tek tostlar kaldı yani.
Aynen tostlarımız yiyecek.
Onlar da biterse bu ziyafet tabağı hazırlanacak.
Aynen öyle olacak.
Şuraya. Tam buraya, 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 buraya. <laughs>
Tatlım benim.
Buraya koyacağım ve oturayım.
Tatlım güzel oğlum.
Zaten birazcık da oturmam lazım. Bol bol da su içmem lazım.
Evet, aynen öyle. Oğlum da su içmem lazım.
Arkadaşlar bir TikTok'ta öğrendim. Bak.
TikTok mu? Sen TikTok izlemiyorsun anneciğim.
Hayır, YouTube'dan öğrendim. Bak buranızı böyle yapıyorsunuz.
YouTube'u da istemiyorum.
Bak çok hemen aşağı inmezse, böyle hemen düzelmezse çabuk su için. Çok az su içmiş. Çok az su içmiş sayılıyorsunuz.
Bizim TikTok'umuz yok çünkü biz TikTok kullanan bir aile değiliz.
Ama babamın TikTok'u var. Siz sakın TikTok kullanmayın.
Hayır, babamın da yok anneciğim.
Babam, babam da TikTok yüklü ama kullanmıyor.
O bir şeye bakmak için bir keresinde açmıştı, öyle kalmıştır. Biz TikTok kullanan bir aile değiliz.
Salamlar çok zararlı.
Evet, onu alayım.
Göster.
Arkadaşlar bu arada annemle daha fazla yemek videosu için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan da tadıma geçeceğiz. Puanları vereceğiz. Yani iyi güzel bir gün olacak. İçme suyunu birazcık kullanıyorum arkadaşlar.
Anneciğim boşuna akıtma, olur mu? Sular bizim için kıymetli biliyorsun.
İçine ekmek düşmüş ondan.
Tamam, peki.
Arkadaşlar bu kimin? Anne.
O benim, seninki şeyde.
Gösterebilir miyim? Neyse kendininkini kendin göster.
Ama onun ağzı açık dökülebilir anneciğim.
Kendininkini kendin göster.
Hayır, şeyden dolayı diyorum. Onun ağzı açık yiyebilirsin.
Ekmeğini yerim.
Kesik olduğu için ağzı açık, o yüzden şey olabilir, dökülebilir içindekiler.
<laughs> Hadi sen de göster kendininkini o zaman.
Evet, Efe'ninki hazır.
Sıcak mı?
Tabii sıcacık. Efe'nin tabağına koyuyorum.
Göster, göster. Lütfen göster, lütfen, lütfen.
Göstereceğiz bebeğim. Tamam. İşte Efe'nin güzel tabağı.
Bakın benim tabağım.
İstersen ikiye bölelim anneciğim.
Orada kaçamak salatalıklar var, çaktırmayın.
İstersen ikiye bölebiliriz.
Çaktırmayın arkadaşlar. O tabakta birazcık kaçamak salatalık var ama yine de güzelim. Hı?
Efe'cim, tostunu ikiye bölelim mi? Böyle yemekte zorlanabilirsin.
Yok böyle. Anne kendi tostunu kendin gösterir misin lütfen?
Ama çok büyük. Tamam, gösteriyorum. İşte benim, bu da benim tostum. Şimdi ben de basacağım tost makinesine.
Arkadaşlar bu arada önümüze de annemin kalıntı ekmekleri kaldı. Onları da ben kemiriyorum. Aradan çaktırmayın. Tepsiyi bitirdim. Tamam, bu benim tepsimdi ama bitirdim. on puan. Bu arada on şöyle yapılır arkadaşlar. bir, on, bir, on. bir, sıfır, sıfır, bir.
Evet. Tostumuzu kapatalım.
Anne alet, aleti de gösterir misin onu?
Onu kaldıramam anneciğim.
Göster bir şey. Aa, tereyağını da göster.
Bir şey bak.
O tereyağı mı?
Tereyağı birazcık ben tostuma sürdüm. Efe'ye sürmüyorum çünkü Efe rahatsız.
Anne bu komposto kutusunu çok güzel taşıyabiliyor. Bakın canım komposto. O da bir kaçamak, çaktırmayın.
Efe komposto içecek. İstersen kefir de içebilirsin anneciğim.
Çilekli mi çilekli mi?
Çilekli değil. Sade, katkısız.
Arkadaşlar bu arada biz çilekli kefiri niye bıraktık? Ben uzmanlardan duydum, babaannemin evinde annem yokken. Çilekli kefirler şeker kullanıyor, sakın içmeyin. Yani sade kefir nice ama
En sağlıklı. Evet.
Arkadaşlar bu arada annemin tabağında da gereksizden gereksiz çok fazla şey var yani, salam var.
Evet, buraları da temizledik. Tostumuzun olmasını bekliyoruz. Sabırsızlıkla. Değil mi tatlım?
Hı hı.
Evet.
Anne arkadaşlar bay bay desene.
Tamam.
Bay bay canım. Annemin tostu olana kadar birazcık molaya gidiyoruz. Bay bay de anne.
Az kaldı. Tostumuzu da gösterelim, tepsimizi bitirelim.
Tamam. Tadımlama kısmından sonra. Bu videoyu bitirip tekrar açtıktan sonra tadımlama kısmı, tamam mı? Olur mu?
Hı hı.
Kendi tostunu da göster. Daha olmamış mı?
Bir dakika daha.
Arkadaşlar birazdan molaya gireceğiz. Tabii ki de tadımlama kısmı ve yemek pişirme kısmı aynı anda olamaz.
Tabii ki. İçeceklerimizi de koyalım.
Anne ve oğul gece kaçamağı.
Hmm. Hmm. Canım benim.
Anne videodayız. Sevişme olmaz.
<laughs> Bir şey olmaz anneciğim.
<laughs> Arkadaşlar fıstık ezmesini aldım. Bir daha da hiç yemedik.
Çünkü şu an
Arkadaşlar üçüncü ise üçüncü, üçüncü. Bak biri bitti.
maalesef.
İkisi bitti. Üçü bitti. Dördü de olmaz yani.
İnşallah. Ama, ama bunun sebebi sensin.
Kan geldi bir de, kan kan. Kan. Kan geldi.
Bunun sebebi sensin. Ellerini her yere sürme. Ağzına götürme sürekli her şeyi.
Anne hemen tepsimizi gösterelim de birazcık molaya girelim.
Kompostunu da koyayım.
Aa.
Bunun içine koyacağım. Bir tane pipet çıkartır mısın? Sen.
Nereden?
Çekmeceden.
Arkadaşlar benim de birazcık içim, işim var yani. Bir tek videoyu çekmiyorum.
Tabii ki.
Bu arada annem de bayağı iyi bir uyum sağladı.
<laughs> Yerim seni ben.
Aslında ben babaannemle çektiğim videoları YouTube'a eklemeyecektim. Ama babaannem birazcık alışsın diye YouTube'a ekledim. Yoksa babaanneme eklemeyeceğim diye söz vermiştim. Ama yine de ekledim.
Bu da benim.
Bunu da şuraya takayım mı?
Bakalım bebeğim. Ama çevirelim güzelce, dökülmesin üstüne.
Biraz bir anıyı anlatacağım.
Üstüne dökülebilir. Hı. Tamam. Tak çubuğunu.
Biber verir misin?
Tepsine koy.
Arkadaşlar bunun mavisi de vardı ama eskiden Ayşe diye bir kişimiz vardı.
Hı hı. Çok anlatılmaz öyle şeyler bebeğim. Onlar bizim özelimiz.
O kırdı işte.
Tamam, evet. Yanlışlıkla kırmış olabilir.
Yani o yanlışlıkla kırdı. Temizlik yaparken yanlışlıkla kırdı.
Evet bebeğim. Aynen öyle. Efe'nin eşyaları çok kıymetlidir. Asla unutmaz. O yüzden aklına geldikçe de söyler. Değil mi anneciğim?
O kadar da kıymetli değil yani arkadaşlar.
Evet.
Canım daha kıymetli yani.
Emin misin? E tabii ki canın daha kıymetli ama eşyana da önem veriyorsun. O bitti artık anneciğim. Tabağa koydum. Bu sıcak. Bunun biraz soğumasını bekleyeceğiz yerine koymak için. Sen şimdi istersen göster arkadaşlara tepsimizi bitmiş halini.
Lütfen sen göster anne. Çok emek sen verdin bence.
Tamam.
Çık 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 çık. Birazcık heyecanlıyım canım arkadaşlarım. O yüzden de böyle hareketler yapıyorum, özür dilerim. Çık.
Tamam bakalım.
Arada küçük osuruklar oluyor.
Aa Efe, böyle bir şeyler özeldir, söylenmez. Bu da bizim tabağımız.
Annemin konuştuğu kısımları keseceğim. Ama böyle kısımları birazcık daha göster.
Tamam. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay canım arkadaşlar.
Bizden bu kadar. Biz şimdi keyif yapmaya gidiyoruz. Hoşça kalın.
Tadımlama kısmını birazdan çekeceğiz.
Hoşça kalın.
Bay bay.